Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz. Gel lan buraya inekcan. He? Geldik mi? Neredeyiz? Azıcık kavurma, biraz da çoban salatası lütfen.
Bu işe yetmiş beş yılımı verdim. Tutmayın tutmayın, kaçamaz bir yere.
Ne diyor lan bu? Daradat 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 daradat. Gel lan buraya Süper Mario.
Kaçmadım, buradayım. Sabit tutun, hipnoz edeceğim.
Ulan avradının çocukluğuna inip kokulu silgisini çaldım. Gel lan buraya bakalım kim kimi hipnoz ediyor. Nerede lan o pamuk prensesini öptüğümün Süper Mario'su? Siz beni tanıyamadınız galiba. Gidin bir de İspanya sokaklarında sorun beni. Daha bir gün önce üç tane matadorun avradını mumyaladım.
Atma Ziya.
Ne diyorsun lan sen? Atanamayan Johnny'sin seni.
Çöpleri alıyorum ben.
Buyur abim, su iç. Çek lan şunu yalaka. Ne koydunuz lan bu suya? İçer miyim lan ben bunu? Çeşmeden doldurmuşsunuz. Beni bir salın ya. Hindistan'a kadar metrobüste ayakta giderim. Bir milyar insan tapıyordu bana ya. Düştüğümüz şu hale bak. Bak gidiyorum, peşimden gelmeyin.
Gitme kurban olayım.
Olmayanın kim dedi lan onu?
İlaç etkisini gösterdi, ayakta duramıyor.
Ayakta mı duramıyorum? Bir dakika bir dakika bakın lütfen konuşabiliriz, her şeyi anlatabilirim. Ben ateistim, beni yiyemezsiniz.
Neden çağırdın bizi buraya? Ne mi eleyeceksin?
Beyler Kurban Bayramı yaklaşıyor. Sizi Yeni Zelanda'ya götüreceğim.
Hindistan olmasın sakın o.
Aktarmalı gideceğiz Yeni Zelanda üzerinden.
En son Milka ineği olacaksınız diye çiftlik banka kaydettirdin bizi. Devlet sütüme on beş sene ipotek koydu. Ee.
Lan dana, sayemde memur oldun, artık beyaz kuyruklusun. Bakın bana trene bakar gibi bakın. Benimle gelirseniz yaşarsınız.
Hindistan'da tanrı olacağım ama burada kurban olurum.
Oğlum bak saçmalamayın.
Kes lan sesini.
Oğlum hayırdır lan, siz kendinizi tosun mu zannediyorsunuz? Lan sizin afadırınıza Nusret'te elli Cent klibi çekiyorlar. Poposuna marol takıyorlar. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Bu bizim için şereftir. Benim torunu geçen Leonardo DiCaprio yedi. Bu nasıl bir gurur biliyor musun?
Lan çıldırttınız lan beni. Lan bir de bize koyun derler. Lan ebesiyle koyun koyuna yattıklarım lan. Tek toynakla hepinizi bayıltacağım lan burada. Gel lan buraya, antrikotunu derin dondurucuda bir yıl sakladı. Yok bu lan kendine güvenen bir tane dana.